Babacım neden buraya geldik? Ben çok korkuyorum baba. Lütfen mağaraya tekrar dönelim. Ben çok korkuyorum baba, çok korkuyorum.
Oğlum korkmana gerek yok. Şimdi seninle birlikte bu köylüleri korkutacağız, tamam mı?
Tamam baba. Hadi baba, köylüleri korkutalım, korkutalım. Takip et baba beni, takip et.
Tamam oğlum tamam. Gel asıl sen beni takip et. Sen daha nereye gideceğimizi bilmiyorsun.
Hayır baba. <laughs> Burada ne olmuş baba böyle? Ne olmuş baba?
Oğlum kaçma. Gel buraya gel. Oha be. Korkunç dondurmacı ne olmuş böyle? Baksanıza. Korkunç dondurmacıyı birisi öldürmüş, görüyor musun oğlum?
Evet baba, görüyorum görüyorum. <laughs> Bunu yapan kim baba, kim? Onu bulmamız gerek.
Haklısın oğlum. Korkunç dondurmacıya zarar vereni bulmamız gerek. Arkadaşlar sizler de hoş geldiniz. Lütfen bu videoyu like atıp kanala abone olup bildirimleri lütfen açmayı unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi üç arkadaşımızın ismini çıkardık. Sizlerin de ismi çıksın istiyorsanız videoyu like atın, kanala abone olun, bildirimleri açın.
Evet arkadaşlar, like atın, kanala abone olun, bildirimleri açın. Baba ne yapacağız şimdi? Baksana, korkunç dondurmacının ölüsü burada. <laughs> Çok korkuyorum baba, çok korkuyorum.
Oğlum ben de çok korkuyorum fakat korkunç dondurmacının katilini bulmamız gerek. Şimdi oğlum korkunç dondurmacının katili nerede olabilir, nerede olabilir? Şimdi burada dondurmalar var. Burada da aşağı kata inen bir yol var. Bakın burada neler varmış. Oha be, korkunç dondurmacı gizli geçidi.
Evet baba, gerçekten de onun gizli geçidi bu işi bu işi bu işi. Baba sandıkları kontrol et, sandıkları.
Tamam oğlum, sandıkları kontrol ediyoruz. Hiçbir şey yok. Gel bir de ikinci odaya gidelim. Bakın burada neler varmış. Oha be, korkunç dondurmacının atölyesini bulduk. Görüyor musun oğlum?
Evet baba, görüyorum. Baksana, korkunç dondurmacının bir atölyesi varmış. Aha da korkunç dondurmacının dondurmaları.
Evet oğlum, dondurmaları da bulduk. Baksana, korkunç dondurmacının gizli bir mekanı varmış. Her neyse oğlum, gel buradan çıkalım. Korkunç dondurmacıya zarar veren burada değil. Onu bulmamız gerek.
Haklısın baba, onu bulmamız gerek. Hadi baba hadi, hızlı ol baba, hızlı ol. Onu bulamazsak korkunç dondurmacının intikamını alamayız.
Aynen öyle oğlum. Şimdi bir köylülere mi sorsak acaba? Fakat köylüler bizden çok korkar oğlum. Onlara sen sor, tamam mı? Senden korkmazlar.
Tamam baba tamam, onlara ben soracağım. Köylü amca, köylü amca neredesin, neredesin? Sana bir sorum olacak. Köylü amca burada değil misin?
Evet oğlum, korkunç dondurmacının katilini bulmak için köylüleri sorman gerek. Hadi oğlum içeriye gir, içeriye gir.
Tamam baba, dur şunu kıyayım, tamam. Hadi içeri gir baba sen de.
Allah, zombiler geldi, zombiler geldi, kaçın köylüleri, kaçın.
Hayır, kaçmanıza gerek yok köylüler. Biz size soru soracağız, tamam mı? Sorumuz da şu: korkunç dondurmacıya kim zarar verdi? Söyleyin çabuk, söyleyin.
Aa, ben sana vermedim. Allah, vurma bana, vurma. Hayır bak ben sana vermedim, yemin ediyorum ben sana vermedim. Hayır.
Tamam tamam ee, küçük zombi, onları korkutma. Hey köylüler, bakın korkunç dondurmacının arabasının önünde korkunç dondurmacıyı ölü bir şekilde bulduk. Sizden biri mi yaptı?
Hayır, biz yapmadık genç adam. Biz yapsaydık zaten söylerdik değil mi?
Aa, bunlar yalan söylüyor baba, yalan söylüyor. Öldür baba hepsini, öldür öldür.
Tamamdır oğlum, hepsini gebert oğlum, gebert.
Hayır, hayır.
Baba vur onlara, vur, yalancı bunlar, yalancı yalancı.
Evet oğlum, gerçekten de yalancı bunlar, tamamdır. Hepsinin işini bitirdik oğlum. Gel takip et beni.
Aa, siz demek korkunç dondurmacının katilini arıyorsunuz ha?
Aa, baba bu ses nereden geldi? Nereden geldi? Nereden nereden nereden? Aha da baba buradan geldi.
Siz demek korkunç dondurmacının katilini arıyorsunuz. Ben onu biliyorum. Korkunç dondurmacının katili korkunç öğretmendir. Ve o şu anda mağaradan saklanmıyor.
Aa, korkunç öğretmen mi? Baba gördün mü? Korkunç dondurmacı katili korkunç öğretmenmiş.
Evet oğlum, gerçekten de gördüm. Hey köylü, korkunç öğretmen nereye kaçtı? Söyle çabuk.
Tamam gençler, tamam. Bana sakın zarar vermeyin. Bakın bu köyün ilerisinde bir mağara var. O mağaranın içinde bulabilirsiniz korkunç öğretmeni.
Tamamdır. Eğer var ya o mağaranın içinde korkunç öğretmen yoksa buraya gelipse gebertiriz, tamam mı, tamam mı?
Aa, tamam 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 tamam. Lütfen vurmayın, tamam. Yeter artık, yeter yeter yeter.
Tamamdır köylü, tamamdır. Dediği yere gidiyoruz. Hadi oğlum gel, takip et beni şimdi. Bakalım korkunç öğretmen gerçekten de köylünün dediği gibi mağaranın içinde mi? Eğer var ya korkunç dondurmacı katilini bulamazsak eli bizim üstümüze kalacak oğlum. Baksana, korkunç dondurmacıyı bizim öldürdüğümüzü düşünecekler.
Evet baba, ama biz onu öldürmedik. Biz onu korumaya çalışıyorduk, korumaya.
Evet oğlum, zaten geldiğimizde ölü bir şekilde yatıyordu. Her neyse oğlum, şimdi şu mağarayı bulmamız gerek. Bu mağara nerede nerede nerede? Ee, buralarda bir yerde olması lazım. Oğlum mağarayı görebildin mi?
Evet baba, gördüm gördüm. Bak baba, mağara tam karşımızda.
Evet oğlum, mağara tam karşımıza değilmiş oğlum. Burası deniz oğlum, deniz. Şimdi dur bir dakika. Bu mağara neredeydi, nerededir? Galiba buralarda bir yerdedir. Gel takip et oğlum beni. Şimdi bu mağarayı bulmamız gerek. E, mağara hiçbir yerde yok. Oğlum ne yapacağız şimdi, ne yapacağız?
Baba ben bilmiyorum ya, bilmiyorum ya.
Baba mağara yok olmuş, yok olmuş.
Oğlum mağara nasıl yok olsun, nasıl yok olsun? Dur bakalım, o mağarayı bulacağız ve korkunç dondurmacı katili bulacağız oğlum.
Babacım gel takip et, ben mağarayı buldum galiba, buldum.
Tamam oğlum tamam geldim. Aha da mağarayı gerçekten de bulmuşsun oğlum. Sonunda be sonunda yaşasın.
Evet baba mağarayı buldum fakat ben bu mağaraya girmek istemiyorum baba, istemiyorum. Çok korkutucu, çok korkutucu. Aa!
Tamam oğlum tamam, korkmana gerek yok ve bana da vurmana gerek yok. Tamam mı oğlum, tamam mı?
Tamam baba tamam. <laughs> Korkumdan vurdum, korkumdan. Hadi baba mağaranın içine girelim, içine.
Tamam oğlum gel takip et şimdi. Bakalım korkunç öğretmen gerçekten de burada mı? Hey korkunç öğretmen neredesin? Lan burası mağara değilmiş ki oğlum. Mağarayı bulamamışız tam olarak. Tamam her neyse. Mağara galiba girişi burada olması lazım. Gel takip et beni.
Tamam bak geldim.
Oo, demek misafirlerim var. <laughs> Demek siz geldiniz gençler ha. Korkunç öğretmenin huzuruna çıkmak için hazır mısınız?
Hayır baba, korkunç öğretmen burada. Korkunç dondurmacı katili burada.
Evet çocuklar, korkunç dondurmacıyı ben katlettim. Ee, ne oldu? Onun için mi geldiniz bakayım buraya?
Aynen öyle. Onun için geldik. Seni var ya seni yok edeceğiz korkunç öğretmen. Göreceksin, göreceksin.
<laughs> Siz onu benim külahıma anlatın. Beni asla gebertemeyeceksiniz, yok edemeyeceksiniz.
Baba saldır ona, saldır. Hadi baba onu durduramayız, durduramayız. Hayır baba kaç, o çok güçlü, çok güçlü.
Haklısın oğlum. Gerçekten de çok güçlü oğlum. Kaçma gerek, kaçma gerek.
Hayır çocuklar, benden asla kaçamayacaksınız. Yeneceğim sizi, göreceksiniz, göreceksiniz. Korkunç dondurmacıyı katlettiğim gibi sizi de katleteceğim.
Hayır babam asla zarar verme, duydun mu? Verme asla asla. Saldır baba saldır. Durduramayız o, durduramayız.
Haklısın oğlum. Gerçekten de durdurabiliriz. Saldır oğlum, saldır. Hadi oğlum. Ha gayret, ha gayret. Oğlum kaç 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 kaç. Gerçekten çok güçlü. Allah, biz bunu nasıl yeneceğiz, nasıl yeneceğiz?
Beni asla yenemeyeceksiniz. Ben korkunç öğretmenim. Korkunç öğretmeni durdurabilen hiç kimse olmadı. Aa, ya, aa.
Baba kaç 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 kaç. Baba çok güçlü o, çok güçlü. Onu nasıl durduracağız, nasıl?
Bilmiyorum oğlum, bilmiyorum fakat onu bu şekilde köşeye sıkıştıra sıkıştıra durdurmaya çalışacağız oğlum. Hadi oğlum, vur ona, vur ona.
Aa, korkunç öğretmen, seni geberteceğiz. Korkunç dondurmacı intikamını alacağız senden, alacağız.
Hayır çocuklar, asla onun intikamını alamayacaksınız. La. Siz göreceksiniz oğlum, yok edeceğim sizi, yok edeceğim. La.
Aa, yok edemeyeceksin, yok edemeyeceksin. Saldır baba saldır. Köşeyi sıkıştırdık baba, köşeyi sıkıştırdık.
Tamam oğlum tamam, saldırıyorum fakat oğlum bu ölmüyor. Baksana çok güçlü oğlum, görmüyor musun, görmüyor musun?
Evet baba görüyorum. Gerçekten de ölmüyor. Aa, gördün mü baba, öldü öldü.
Oo, geri dönecek.
Evet baba, korkunç öğretmeni durdurmayı başardık.
Evet oğlum, gerçekten de korkunç öğretmeni durdurmayı başardık. Baksana oğlum, korkunç dondurmacının intikamını aldık, seninle birlikte aldık.
Yuppi baba yuppi, korkunç dondurmacı burada olsaydı çok sevinirdi değil mi baba?
Aynen öyle oğlum, gerçekten de çok sevinirdi. Gel oğlum, korkunç dondurmacının yanına gidelim. Zaten o şu anda uyuyor oğlum, tamam mı? Sadece ona söylememiz yeterli olacaktır. Hey korkunç dondurmacı, senin intikamını aldık, tamam mı?
Aynen öyle korkunç dondurmacı amca, senin intikamını aldık. Sen artık rahat bir şekilde uyuyabilirsin.
Aynen öyle korkunç dondurmacı. Senin intikamın alınmış oldu. Oğlum şimdi seninle birlikte ne yapalım? Artık işimiz bitti, evimize dönelim mi?
Aynen öyle baba, artık evimize dönelim.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sizler de videomuzu beğendiyseniz lütfen şu anda iki tane çıkan videoma tıklayıp izlemeyi unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Bay bay.
Bay bay.